Bir takipçi yorumlarda İsa Ceran tespihlerinin ağırlıklarını merak etmişti ve bu sayede ağaçların ağırlığı ile ilgili bir fikrimiz olabilir demişti. Ben de demiştim ki 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı çıkar. Yani yakın çıkarlar çünkü bu ağaçların tespih yapılmasının bir nedeni var. Bunlar zaten özgür ağırlığı yüksek ağaçlar demiştim ama bakalım. 4 tane var elimde. Demir hindi, yılan, yeşil pelesenk ve abanoz. Ben en ağırının yılan çıkacağını düşünüyorum. Tabii şey diyebilirsiniz, sen öncesinde tartmışsındır ama tartmadım. Terazi açık bu arada. Bakalım. Abanoz 24.7, Yeşil pelesenk 29.1. Abanoz arasında bayağı fark varmış bu arada. Ben o kadar çıkacağını düşünmemiştim. İkisinin arasında farkın. Tabii burada ufak tefek ip vesaire illa etkilidir ama yılan 30.8. İşte 3 aşağı 5 yukarı aynı ama sadece abanoz benim beklediğimden hafif kaldı. Demir hindi 30.6. Yani demir hindi ile yılan hemen hemen aynı. Pelesenk, abanoz yakın. Sadece abanoz benim beklediğimden bir 2 gram eksik çıktı.